Ben Antepliyim, Şahin'im ağam. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey, hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım, delişmen çağım. Düşman kurşunlarına inat köprü başında memleket türküleri çağıracağım. Bu dağlarda biz yaşarız. Bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Analarımız, karımız, kızımız, kısrağımız burada erkekçe dövüşür. Bir bayrak dalgalanır Antep kalesi üstünde. Alı kanımdaki al, akı alnımdaki ak, bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır. Hep senden yanadır çektiğim kahır. Bu senin ülkende, senin gölgende düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar, alsın beni şafaklar. Hey, hey, yine de hey hey. Al bayraklar altında kara bir kartal gibi yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde. Attığım gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan, Türk'ün bir karış toprak parçası için destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktım bir sarı kurşunla toprağın üstüne birini. Çıktı karşıma biri. Çıktıkça çektim tetiği bismillahlarla beraber. Vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı bismillah? Bu kaçıncı ölüdür? Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler, namus günüdür. Namus günüdür. Namus günüdür.
Antep'in harbine 11 ay oldu. Antep'in harbine 11 ay oldu. Kanımız kurudu.
Benzimi soldu, benzimi soldu. Analar bacılar, saçların yoldu. Vurun Antepliler, namus günüdür. Vurun Antepliler, mertlik günü.